Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz 5 sevgi dili. Gary Chapman'ın güzel bir kitabı var, 5 Sevgi Dili diye. Bu kitabı dilerseniz PDF olarak da indirirsiniz. İlişkilerinizde, ebeveyn çocuk ilişkilerinizde, kendi ilişkilerinizde, tüm sosyal ilişkilerinizde eğer ki sorun yaşıyorsanız mutlaka okumanızı öneririm. Güzel, içeriği dolu dolu ve küçük bir kitap aslında, 79 sayfadan ibaret bir kitap. Ben bu kitapla ilgili bazı özet notlar aldım ve bunları aktarmak istiyorum. Vakti olanlara kitabı okumasını kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim 5 sevgi diline. Bunlar nelerdir? Anlatmaya başlayalım. Bir kere arkadaşlar her bireyin kendi içerisinde doldurulması gereken sevgi kovaları vardır. İlk önceliğimiz bunları bizim kendimizin doldurması. Tamamının dışarıdan doldurulmasını bekleyemeyiz. Eğer ki biz bu ihtiyacımızı kendimiz karşılayamazsak, tamamen dışarıya bağımlı bir hale gelirsek, dışarıdan sevgi alamadığımızda tamamen dış odaklı olduğumuz için ciddi obsesif sorunlar, depresyon, bunalım, mutsuzluk gibi durumlar yaşarız. İlk önce kaynağı bizim doldurmamız gerekiyor. Sonra dışarıdan gelecek olan katkılar da bizim enerjimizi tabii ki daha fazla yükseltecektir. Ama ilk etapta kendimiz doldurmalıyız. Peki sadece dışarıdan odaklı olduğunda ne olur? Arkadaşlar ihtiyaç halinde olursunuz. İhtiyaç halinde olduğunuzda sadece dışarıdan gelecek enerjiye bağımlı olduğunuz için dışarıdan o enerjiyi alamadığınızda ciddi dipler yaşarsınız, ciddi bunalımlar yaşarsınız arkadaşlar. Siz ihtiyaç halinde olmadığınızda zaten o enerji size dışarıdan da sunulacaktır. İçeride ne varsa dışarıdan yansıyandır diyorum ben. Dolayısıyla siz içeriden doldurmadığınızda dışarıdan size bir şey yansımayacaktır. Hep diyoruz ya, ilk önce kendi aynamızı temizleyeceğiz. İlk amacımız kendimizi şifalandırmak. Her şey çünkü dışarıdan bize yansıyan da bizim içimizdeki yaralar, travmalar, bilinçaltı kodlar, blokajlar, her ne varsa dışarıdan da bize o yansıyor. İlk temelimiz bu arkadaşlar. Sonrasında bilmemiz gereken diğer birkaç unsuru belirtmek istiyorum. Örneğin bir çocuğun yaramazlığı, kavgacılığı, öfkesi ya da partnerinizin, eşinizin sebepli sebepsiz tartışmaları, yemeğin tuzu çok olmuş, işte bu perdeyi niye bana sormadan aldın, onu niye öyle yaptın, bunu niye böyle yaptın, sebepli sebepsiz tartışmalar çıkarmasının altındaki yatan sebep arkadaşlar Partnerinizin ya da çocuğunuzun sizden ilgi ve sevgi beklemesidir. Lütfen bunları da zihninizin bir kenarına yazın ve farkına varın arkadaşlar. Bazen biz toplum olarak sevgi talep etmeyi, sevgimizi ifade etmeyi, bu alanda ihtiyacımız olduğunu belirtmeyi güçsüzlük, acizlik olarak nitelediğimiz için talep etmeye çok meyilli değiliz. İhtiyaçlarımızı belirtmeye çok meyilli değiliz maalesef yetiştiriliş itibariyle. Bunlar da sevgi talebidir, <laughs> aklınızda bulunsun arkadaşlar. Sebepli sebepsiz çıkan o tartışmaların kaynağı budur arkadaşlar. Örneğin bir çocuğun ebeveynini sevmediği, onaylamadığı davranışta azarlaması çocukta direkt şu bilinci oluşturuyor: Annem beni sevmiyor. Yaptığınız davranışı onaylamadığınızı, neden onaylamadığınızı güzel, yumuşak bir üslupla belirtmediğiniz takdirde çocuk bunun kendi kişiliğine bir saldırı olduğunu ve kendisinin sevilmediği inancına kapılacaktır. Dolayısıyla zamanla benlik gelişimi oluşmayacak, benlik gelişimi törpülenmiş olacak ve çocuk sevilmek için bir şeyler vermek, yapmak zorunda olduğunu hissedecektir. Koşullu sevgi diyoruz. En tehlikeli durum arkadaşlar. Çocuğu eğer ki çocuklarınızı koşullu sevgiye adapte ederseniz, işte uslu çocuk olursan seni severim, yaramazlık yapmazsan senin annen olurum, işte şunu şöyle yaparsan, bunu böyle yaparsan dediğinizde çocuk direkt şunu alıyor. Ben uslu çocuk olursam sevilirim, ben başarılı olursam sevilirim, ben bunu başarırsam, zeki olursam, yeterli olursam sevilirim. Bunun aksinde sevilmem olarak kodluyor ve daha sonraki hayatında da kendi haliyle, hepimiz insanız arkadaşlar. Önceliğimiz insan olabilmek. Yeterli, yetersiz olduğumuz, başarılı, başarısız olduğumuz her alanı olduğu haliyle ilk önce kabul etmemiz gerekiyor. Sonrasında bunlarla ilgili değiştirebileceklerimiz için çaba sarf edeceğiz ama hiç değiştiremeyeceğimiz alanlar için de olduğu gibi kabule geçmemiz gerekiyor. Evet, ben buyum. Bu konuda benim yapabileceğim bir şey yok. Bu alanda başarısızım ama ben bu alanda başarılıyım ve yeterliyim diyerek kendinizde olanı görüp olanı teşvik etmelisiniz. Çocuklarınız için de aynı şey geçerli. Bir çocuğun her alanda yetenekli olması söz konusu değildir. Onun farklı bir alanda yeteneği vardır. Onu keşfedip onun üzerine ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu alanda ebeveynlere çok çok iş düşüyor. Sizin bunu görmezden geldiğiniz ya da önemsemediğiniz durumlarda bu çocuklar ilerleyen düzeyde yetişkin olduklarında çok ciddi bağımlılık ilişkileri yaşayacaklardır. Hayatlarındaki her şeyi partnerine, hayatındaki insanlara adayacaklardır.
Kendilerini tamamen yok sayarak, çünkü benliklerinin olduğu haliyle sevildiğine inanmıyor. Sevgiyi koşulsuz almaya alışmadığı için hep karşı taraftan sevgiyi alabilmek için satın alacak, maddi manevi vererek satın alacak. Çünkü dünyada her birimizin, bütün canlıların arkadaşlar, bir bitkiden tutun bir hayvana kadar her bir canlının en temel ihtiyacı sevgidir arkadaşlar. Sevgiden daha büyük bir ihtiyacımız yok. Tolstoy'un bu konuda bir romanı var. Küçük bir roman. Onu da tavsiye ederim okumanızı. İnsan ne ile yaşar diyor. İçerisinde 3 tane hikaye var. Ve o üç hikayenin sonucunda da arkadaşlar çıkan şey, insan sevgiyle yaşar arkadaşlar. O yüzden en temel ihtiyacımızı görmezden gelmeyelim diyoruz. Seni severim cümlesi koşullu sevgidir. Bunları bunları yaparsan seni severim cümlesi koşullu sevgidir. Bu koşullu sevgiden kaçıyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünün, Allah-u Teala bizi her koşulda seviyor. İlla ki hatalar da yapıyoruz, günahlar da işliyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'aydı sanırım. Perdesi kaldırılıyor ve insanların yaptığı günahlar gösteriliyor. İbrahim Aleyhisselam lanet okumaya başlıyor. Allah-u Teala diyor ki biz sana sadece bir kısmını gösterdik. Yani Yaradan bizi günahımızla, sevabımızla, olduğumuz halimizle yine de rızkımızı veriyor, hayatta destekliyor. Bizi koşulsuz seviyor arkadaşlar. Evet, hayatta hiçbirimizin sevgiden daha büyük ihtiyacı yok dedik. Geldik 5 sevgi diline arkadaşlar. 5 sevgili dilinden birincisi onay sözleridir arkadaşlar. Onay sözleri, bunlar iltifat da olabilir. Kadın, erkek hepimizin buna ihtiyacı var arkadaşlar. Motivasyonumuz bu şekilde gidiyor hayatta. İltifatlar, işte bu kıyafet sana çok yakışmış, sen çok zekisin, bu alanda çok iyisin gibi iltifatlar, cesaret verici sözler, işte bu konudaki başarını çok takdir ediyorum gibi sözler hepimizi motive eder arkadaşlar. Bunu lütfen birbirimizden esirgemeyelim diyorum. Sevgi dolu olmayı seçerseniz daha yumuşak, sakin, huzurlu bir hayatınız olur. Bu hayatınızın her alanında size de yansır aynı zamanda arkadaşlar. En önemli dip noktalardan bir tanesi, sevgi hataların çetelesini, kaydını tutmaz arkadaşlar. Lütfen bu durum ilişkiyi törpüler. İlişkide tutup da ya da arkadaşlarınızda, tüm ilişkilerinizde geçmişe dönüp sen bana bunu böyle yapmıştın, sen bana şunu şöyle yaptığınız dediğiniz alanlar sizin ilişkinizi törpüler. Eğer ki bir kişi hayatınızda kalmasını istiyorsanız, o kişiyle sevgi bağınızın oluşmasını, kuvvetlenmesini, devam etmesini istiyorsanız o geçmişte yaşanmış negatif olayları lütfen önünüze sürüp o ilişkiyi böyle dipten dipten baltalamayın, törpülemeyin diyorum.
Gerçek bir sevgi bağı kurmak istiyorsak ilk önceliğimiz karşımızdakinin ne istediğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Alçak gönüllü sözlerde bulunun lütfen. Karşı taraftan talepte değil, ricada bulunun. Talep etmek, hükmetmek, yönlendirmek ebeveyn rolüdür arkadaşlar. Özellikle aşk ve ilişkilerde biz evet çocuklarla ilgili talep eden konumuna giriyoruz ama orası bile yanlış arkadaşlar. Orada bile çocuklara seçme hakkı vermeniz gerekiyor. Ya bunu mu yapmak istersin, bunu mu yapmak istersin? Bu çocuğun seçim hakkı olduğu durumda çocuğun benlik gelişimini destekler arkadaşlar. Aksi halde sen bunu böyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın dediğinizde çocuğun irade yeteneğini geliştirmezsiniz, kimliğini geliştirmezsiniz, benliğini geliştirmezsiniz ve bu ileriki hayatında da ciddi sorunlara yol açar arkadaşlar. Partnerlerinizle de önemli bir unsurdur. Siz eşinizin ebeveyni olduğunuz durumda onun sevgilisi, karısı, partneri olamazsınız arkadaşlar. Ebeveyn olduğunuz durumda karşı taraf bir direnç geliştirir ve ne söylüyorsanız 100 kere, 1000 kere söyleseniz dahi yapılmaz. İşte bu odayı ne zaman boyayacaksın, şu musluğu bir türlü tamir etmedin, ne zaman yapmayı düşünüyorsun, hiç evle ilgilenmiyorsun vesaire. Sürekli şikayet ettiğiniz durumlarda karşı taraf hükmedildiğini, yönetildiğini, onun üzerinde bir baskı kurduğunuzu hisseder ve ters teper arkadaşlar. O yüzden ne yapacaksınız? Peki sürekli söylüyorsunuz ama o istediğiniz şeyler bir türlü yapılmıyorsa o zaman şöyle yapacaksınız. Eşinizin sizin için yaptığı şeyleri takdir etmeye başlayacaksınız. Siz onu takdir ettiğinizde canım işte faturaları ödediğin için teşekkür ederim, çok düşüncelisin. Market alışverişini yaptığın için çok teşekkür ederim. Bu benim işimi kolaylaştırdı. Benim için çok önemliydi gibi takdir edin. Yaptığı her şeyi takdir edin. Bir poşet çöp atıyorsa onu bile takdir edin arkadaşlar. Siz eşinizi, arkadaşınızı takdir ettiğinizde karşı taraf evet ben eşimi destekliyorum, yaptığım şeyler beğeniliyor, takdir ediliyor, kendimi yeterli hissediyorum ve eşimi mutlu etmek için daha fazla emek verebilirim bilincine girecektir. Lütfen bu alan önemli diyorum. Ayrıca sevginin hedefi istediğini elde etmek değildir. Partnerini mutlu etmektir. Karşı taraf mutlu olduğu sürece sizi daha çok destekleyecektir. İlk amacımız hayatımızdaki kişileri mutlu etmek arkadaşlar. Yoksa işte ben onu böyle yöneteyim, şöyle yöneteyim olmamalı amacımız. O mutlaka <laughs> hissedilir arkadaşlar ve ters teper.
Partnerinizden bir ricada bulunduğunuzda onun değerini, yeteneklerini, bilgisini, başarısını onaylamış olursunuz. Siz bunu yapmadığınız durumda arkadaşlar onun kişisel gelişimini de baltalamış, engellemiş olursunuz. Sonra her şeyi kendiniz yapar, sürekli şikayet eden konumunda olursunuz. Her işe ben koşturuyorum, markete ben gidiyorum, pazara ben gidiyorum, çok yoruluyorum vesaire vesaire. Dolayısıyla karşı tarafa da psikolojik bir şiddet uygulamış olursunuz arkadaşlar. Lütfen onun yaptığı şeyleri beğenerek destekleyin. Örneğin pazar alışverişine çıktı. Siz o aldığı sebzeleri çürüklü, çarıklı dediniz, hiç beğenmediniz, eleştirdiniz. Bir daha gitmeyecektir. Lütfen burada <laughs> kendi kendinizin kontrolünde olun arkadaşlar ve dikkat edin. Yaptığı her şeyi, yani kötü de yapsa, atıyorum bulaşık yıkadı ama çok kötü yıkadı. Peşinden siz tekrar yapabilirsiniz, okey, ama ona göstermeden ve takdir edin. Daha sonrasında zamanla alışacaktır ve daha da ustalaşacaktır arkadaşlar. Sizin o görevi geri aldığınızda artık partnerinizin hem sizi desteklemesini engellemiş olursunuz hem de onun gelişimini engellemiş olursunuz. Bu da her iki tarafın da hayrına olmaz arkadaşlar. Talepte bulunduğunuz her durumda ona sen küçüksün, ben seni yönetirim, ben yönlendirmesem sen bir şey yapmazsın imajı verdiğiniz için karşı taraf kesinlikle ters teper arkadaşlar. İkinci sevgi dilimizden bahsediyoruz arkadaşlar. Bunlar nitelikli beraberlik. Nitelikli beraberlik nedir? Karşınızdaki kişiyle, ilişkinizdeki kişiyle göz teması kurmak, işte telefondan uzak, sosyal medyadan uzak, birlikte belki bir film izlemek, birlikte belki yürüyüş yapmak, seyahate çıkmak, her neyse yaptığınız her şeyde sadece odağınız ve enerjiniz birbirinizde olmalı. Yani örneğin bir saatlik bir yemek mi yiyeceksiniz? O zaman böyle o yemek boyunca elinizde telefonunuzla vakit geçirmeyeceksiniz. Telefonunuzu kenara koyup eşinizle vakit geçireceksiniz. Göz teması kuracaksınız, sohbet edeceksiniz. Ona şöyle diyeceksiniz, yani bilinçaltı düzeyde. Sen benim için değerlisin, seninle vakit geçirmekten keyif alıyorum diyeceksiniz. Vereceğiniz mesaj budur arkadaşlar. Yoksa 10 saat yanında oturup da işte tablette, bilgisayarda takılmanın ya da işte televizyon izlemenin bir anlamı yok. Lütfen enerjiniz partnerinizde olsun. Bu önemli. Karşınızdaki kişinin duygularını dinleyeceksiniz. Empati yapacaksınız, gözlemleyeceksiniz. Örneğin o size bir şey anlatmak istediğinde beden dili ne söylüyor, ne hissediyor? Onu anlamaya çalışacaksınız. Önemli olan tam olarak, bütün olarak enerjinizi o kişiye yöneltip o kişinin ruh halini anlamaya çalışmak ve orada destek olmak arkadaşlar.
Vücut dilini gözlemlerken şunlara dikkat edin. İşte sıkılmış yumruklar var mı? Çatık kaşlar var mı? İşte mimiklerde farklı jestler var mı? Beden dili size yönelik mi yoksa farklı bir tarafa doğru mu çevirmiş kafasını? Bunlar önemli arkadaşlar. Karşı taraf dinlenmediğini hissettiği anda kendisine değer verilmediği, önemsenmediği, sevilmediği hissine kapılacaktır. Bunlar önemli. Karşı tarafın sözünü kesmeyin arkadaşlar. Bırakın anlatsın. Daha sonra siz de empati yaparak işte şöyle diyebilirsiniz. İşte böyle hissettiğini anlıyorum, doğru mu anladım gibisinden geri dönüş alın arkadaşlar. Bu karşı tarafa bak seni dinliyorum, seninle ilgileniyorum, yaşadıklarının farkındayım demektir ve çok değerlidir arkadaşlar. Kendi duygularınızın da farkına varın ve karşı tarafa açıkça iletin arkadaşlar. Nitelikli beraberliğe devam ediyoruz. Nitelikli faaliyetler ayrıca partnerin sevdiği faaliyetlerde bulunmak. İşte bu bir konser olabilir, bir sinema olabilir, bir trekking gezisi olabilir, kamp olabilir. Siz her ne kadar o alandan çok keyif almasanız da bir süre bu alanda partnerinizle beraber vakit geçirmek partnerinize sen benim için değerlisin ve seninle her koşulda her yerde olmaktan mutluyum mesajı verecektir. Ve partneriniz ilişkinize karşı motivasyonu daha da yüksek olacaktır. Bu da önemli bir ayrıntı ve ilişkilerdeki kopuşları tetikleyen en önemli unsurlardan biridir. Birçok kişiyle tanıştım mesela. Mesela şey diyor, evliyim, dışarıda yalnız geziyorum. Çünkü eşim benimle gezmekten hoşlanmıyor. Benim bulunduğum ortamlardan hoşlanmıyor. İşte bir arkadaşımız işte diyor ki ben doğada vakit geçirmekten hoşlanıyorum. Kendime bir bağ evi yaptım. İşte bitkiler vesaire birçok şeyle uğraşıyorum, bahçeyle uğraşıyorum. Eşim bundan keyif almıyor. Geldiği zaman hadi gidelim, hadi gidelim diye tutturuyor diyor. Dolayısıyla şimdi bir ayrışma başladı. Ne olacak? Sonrasında da kopuş oluyor arkadaşlar. Okey? Ortak alanlar çok çok önemli. İlişkilere birbirine bağlıyor ve yükseltiyor diyeyim. <laughs> Nitelikli beraberlik birlikte güzel anılar biriktirmenizi, ilişkinizi dolu dolu yaşamanızı da sağlıyor arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar 5 sevgi dilinde armağan alma. Armağan alma geleneksel bir uygulama arkadaşlar. Bu birçok işte kültürde karşı tarafın sevgisini kazanmak için, o kişiyle bağ kurmak için, ona değer verdiğini göstermek için güzel bir gelenek arkadaşlar.
İlla ki maddi bir bedeli olması gerekmiyor aldığınız armağanın. Siz kendiniz de yapabilirsiniz ya da herhangi bir yerden bir çiçek de sunabilirsiniz. Armağan almanın en temel unsuru karşı tarafı düşündüğünüzü, ona değer verdiğinizi gösterir arkadaşlar. Armağan almada tabii ki maddi boyutunun da önemli olduğu anlar vardır. Hani böyle durumunuz çok çok yerindedir ekonomik olarak ama tutup da çok böyle cüzi rakamda bir ücret karşılığında çok düşük bir hediye aldığınızda karşı tarafa karşı nasıl söyleyeyim, biraz cimrilik etmiş olursunuz işin açıkçası. Çünkü insanlar parayı sadece yatırım amacı olarak görüyorlar. Peki siz hayatınıza, geleceğinize yatırım yaparken, örneğin işte yazlık alıyorsunuz, bunun için para biriktiriyorsunuz. Emekliliğinizde tekne alacaksınız, emekliliğinizde şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Güvenlik ve ilerisi için işte yatırım yapıyorsunuz. Okey, tamam, tabii ki bunu da yapmalısınız. Ama ilişkinize yatırımdır arkadaşlar armağan alma. Çok abartmanıza gerek yok. Ama kişiyi mutlu edecek, motive edecek her neyse onu da ona sunmanız gerekiyor. Aksi takdirde siz geleceğinizi planlarken ilişkinize yatırım yapmamış olursunuz. Atıyorum 30 yıl sonra eşinizle bir hayaliniz var. Bunu gerçekleştirmek için o kadar sıkı bir bütçe yapıyorsunuz ki bu alanda ilişkinize yatırım yapmıyorsunuz. Bu da ilişkide kopuşu başlatan unsurlardan biridir arkadaşlar. Hayatınızdaki eşinize, ilişkinize de yatırım yapın diyorum lütfen. O alanda önemli. Gelecekte de o partnerinizle, eşinizle beraber yol almak, oraya gelmek istiyorsanız ilişkiyi de yıpratmamak gerekiyor arkadaşlar. Beşinci sevgi dili arkadaşlar, hizmet davranışları. Hizmet davranışları, birbirinize sevgiyle hizmet edin arkadaşlar. Amacımız karşı tarafı zora sokmak değil. Bir ilişkide, örneğin bir evde herkesin yapması gereken sorumlulukları vardır. Sizin bunu tek taraflı bir bireye yüklemeniz, kadın ya da erkek fark etmez. Bir kişiye yüklemeniz o ilişkiyi bitirir. Neden bitirir? Kişi yorulur. Ne kendisine enerjisi kalır ne ilişkisine enerjisi kalır. Dolayısıyla sizin ilişkiden beklediğiniz o işte duygusal tatmini, fiziksel teması, birlikte nitelikli beraber zaman geçirme gibi alanlara alan kalması için, zaman kalması için sizin de partnerinizi destekliyor olmanız gerekir. Sizin sunduğunuz bu hizmet davranışları karşı tarafa evet ben sana değer veriyorum, seni destekliyorum mesajı verir arkadaşlar. Bu da önemlidir.
Ayrıca sizin de yardım talep etmeyi, ricada bulunmayı bilmeniz gerekiyor. Bu alanda en son neler yapacağız? Bunları da söyleyeceğim arkadaşlar. Hiçbir taraf bunu zorunluluk olarak görmemeli. Bu ilişkinin ve bu evin düzeninin yürümesi için her birimizin sorumluluğu ayrı. Birbirimizi desteklememiz gerekiyor. İlişkimize zaman kalması için yapmamız gereken sorumluluk olarak bakın. Yoksa hiç kimse çok sevmiyor yani temizlik yapmayı sevenler ayrı. <laughs> Temizlik yapayım, alışverişe çıkayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Herkes için farklı bir koşturmaca ve yorgunluk arkadaşlar. Bu alanı ne kadar desteklerseniz ilişkinizde birlikte geçireceğiniz zaman dilimini daha çok açmış olursunuz. Partnerinizi desteklediğinizde ona değer verdiğinizi gösterirsiniz. Onun kendine zaman ayırmasını, ilişkinize zaman ayırmasını sağlamış olursunuz. Beşinci özelliğimiz arkadaşlar fiziksel temas. Fiziksel temas çok çok önemlidir arkadaşlar. Hem özellikle çocuk gelişiminde, çocuklarla iletişimde hem de partnerlerle iletişimde fiziksel temas önemlidir. Hatta ben size diyorum fiziksel temas aşk ilişkiler, evlilik ilişkilerinde ilişkiyi yürüten, iki tarafı birbirine bağlayan alandır arkadaşlar. Ve ilişkinin yürümesinde %70, %80'lerde etkili bir unsurdur. Bu alanı beslemediğinizde, bu alana enerji ve vakit ayırmadığınızda ciddi bir kopuş başlar arkadaşlar. Fiziksel temas her birimizin doğal ihtiyacıdır. Çünkü fiziksel temas sağlanmadığı sürece, sağlanmadığında bedende oksitosin hormonu sağlanmaz. Oksitosin hormonu sağlanmadığında ilişkideki bağlılık, sadakat duygusu sekteye uğrar ve işte üreme problemleri yaşanır hem kadında hem erkekte. İktidarsızlık, işte yumurtalıklarda ve rahimde sorunlar, hamile kalamama ya da hamilelik sürecinin zor atlatılması, doğum olayının zor olması ya da sonrasında annenin ruhsal bunalıma girmesi ve bebeğine karşı sevgi gösterememesi, bebeğiyle bağ kuramaması gibi çok önemli sorunlara yol açar. Fiziksel temas çok çok önemlidir ilişkilerde arkadaşlar. Şimdi biz bu 5 sevgi dilini nasıl kullanacağız arkadaşlar? İlk önce kendi birinci sevgi dilinizi bulacaksınız, keşfedeceksiniz. Ben hayatımdaki insan bana ne sunarsa mutlu olurum. Bunu keşfedeceğiz ilk önce. Hayatımda en çok partnerim bana ne yaparsa mutlu olurum. İlk önce bunu keşfedeceğiz. Sonrasında da Evet, ne yaptı? Özür dilerim. Eşinizin, partnerinizin size ne yaptığı veya ne yapmadığı. Yani bunu yapmadığı için atıyorum benimle nitelikli vakit geçirmediği için mutsuzum ve işte öfkeleniyorum, sinirleniyorum gibi. Eğer ki işte nitelikli beraberlik geçirmediği için öfkeleniyorsanız sizin birinci sevgi diliniz budur. Kişiye işte neyi yaptığında mutlu oluyorsunuz ya da neyi yapmadığında mutsuz oluyorsunuz. Bu iki soruyu sorarak bulabilirsiniz. İkinci durum eşinizin sevgi dili. Mesela eşinizden en çok neyi rica edersiniz? En sık istediğiniz şey sevildiğinizi en çok hissetmenizi sağlayacak şeydir. Bu da önemli. İşte örneğin hiç dışarı çıkmıyoruz, hiç şuraya gitmiyoruz, hiç buraya gitmiyoruz, hiç birlikte vakit geçirmiyoruz gibi. Nelerden söyleniyorsunuz eşinize? Neleri rica ediyorsunuz? En çok neler istiyorsunuz eşinizle? Bu da ikinci bir unsur. Sonrasında eşinizin sevgi deposuna da bakacaksınız. Onun sevgi dili ne? Neyi yaptığınızda eşiniz mutlu oluyor, onu bulacaksınız. Ve sonrasında kendinize listeler çıkaracaksınız. Eşinizle karşılıklı konuşup işte ben bunları bunları yaptığında çok mutlu oluyorum bu ilişkide. Karşı tarafı çok zorlamadan küçük küçük adımlarla başlayın lütfen. Öyle bütün evi temizlemesi, <laughs> bütün alışverişi yapmasını falan beklemeyin. Küçük küçük adımlarla başlayın. Sonra yavaş yavaş karşı taraf adapte oldukça ilerleyebilirsiniz. Ya da adapte oldukça zaten kendisi de ilerleyecektir. Bu uygulamaları yapacaksınız. Daha sonra ilk başta şöyle bir sorgulama da yapabilirsiniz. İlişkimizdeki benim sevgi depom yüzde kaç dolu? İşte 1 ila 10 arasında bir değer verebilirsiniz. Benim sevgi depom şu an o 9'larda falan <laughs> yani kendimden tamamlıyorum, dostlarımdan, çevremden. Gayet dolu dolu. Siz de kendinizi bu alanda sorgulayın. Mutlu musunuz? Sevgi deponuz ne kadar dolu? Örneğin işte 5'lerde çıktı. Yükselmesi için partnerinizden ne talep edebilirsiniz? Küçük bir ricada bulunabilirsiniz. Partneriniz de aynı şekilde bunları yazarak ilişkinizi daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli bir alana taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şifa olsun diyorum bütüne, hepimize. Bir dip ayrıntı da fiziksel teması söyledim. Bedenimizde 672 tane nokta var. Bu noktaların her birinde arkadaşlar bir duygu saklı. Örneğin elmacık kemiklerinde sevgisizlik gizlidir. O yüzden lütfen çocuklarınızı bol bol öpünüz. Peygamber Efendimizin de bu konuda bir hadisi vardır. Çocuklarınıza, partnerlerinize, hayatınızdaki eşinize vesaire, hayatınızdaki herkese lütfen sevginizi bolca sunun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.